Hanımın canı kabak çekmiş selamet alayım şuradan. Kabak mı? Allah'ını seven sevenmeyin. Oğlum ben kabaktan anlarım. Kabak. Şimdi suçlu. Bu iş değil. Heh, bu iş de. Hoppa. Lan oğlum bu ne kaba? Göt kaba. <laughs> ne oluyor lan? Lan salsa. Şimdi de böyle mi kaçıyorsun lan pezemek? Kaçmıyorum. Utanıyorum ben. Bu kabak on numara. Yengeye bunu götür. taşar aşağı değmiş kabağı uzatıp bir de yengeye götür diyor. Alın lan bu kaba. Bunu mu komutanım? Hayır. Göt kaba. Müsaadenle askerim. ver. Şu kavunu. Selam. Bir el at da. Nereye?